Peki sen yazılımcı değil misin? Eminim bir sürü güzel kızla muhabbetin olmuştur. Hele o kadar kazançlı bir işin varken. Online kasino demiştin değil mi?
Onu da mı anlattım sana ya?
Geçen gece yazışırken söyledin. Andy Bet sitesini sen yapmadın mı?
Haddinden fazla konuşmuşum. Herhalde seni etkilemek istemişim.
Başardın da. Dahi bir beyin kadar seksi bir şey yok. Tüm o bahis siteleri, kumar oyunları, hepsini sahiden sen mi yaptın?
Evet, benim işim hepsi.
Ofisini görmeyi çok isterdim.
Şimdi mi?
Şimdi tabii. Neden? Gelemez miyiz iş yerine?
Ama bu saatte kimse yoktur ki.
Daha iyi ya. Baş başa kalırız.
Tamam, tamam. Müdürüm, yeni bilgi geldi. Şu yazılımcının izi bulunmuş. Bir restoranda kadının biriyleymiş, yemekteymiş.
Araban güzelmiş.
Teşekkürler.
Ofisine gidiyoruz değil mi?
Evet. Hadi atla.
Doktor manita yapmış. Bakalım nereye gidiyor genç aşıklar.
Tam sırası.
Bakabilirsin. Bir yere gittiğim yok.
Efendim?
Doktor, yanlış yoldasın. O kızı hemen başından savuyorsun.
Anlamadım.
Salağa yatma dediğimi yap. O kızdan kurtul.
Ama neden?
Çünkü seni tuzağa düşürecek. Aptal olma.
Bir sorun mu var?
Bir de soruyor musun? Sorun sensin. Sinsi karı. Aşağılık.
<laughs> Ya ne biçim konuşuyorsun sen ya?
Kes lan. Çek sağa.
Ah! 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 O kadar kolay değil benden kurtulmak.
Hey! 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 Bırak! Ne yapıyorsun?
Ya ne oluyor be?
Sakin ol.
547'den merkeze. Takip sonlandı. Kız arabadan indi aldı.
Zaten bu uyduruk silahla hiçbir şeye vuramazsın.
Tamam.
Sen kimsin ya? Silahımı ver.
Sen şuna bir bak istersen.
Kuzenim Furkan'la beraber büyüdük. Bir yıl önce online kumar bağımlısı oldu. Tüm parası, arabası, ailesinden kalan ev hepsini kaybetti. Bütün oyunları Bets on Andy adında bir siteden oynuyordu. Sahibi Andy lakaplı aşağılık biri.
Dersine iyi çalışmışsın.
Esas adını, kimliğini biliyor musun Wendy'nin?
Hayır, kimse bilmiyor.
Sonra kuzenim bu adamların peşine düştü. Oyunların hileli olduğunu, dolandırıldığını anlamıştı. Yapma etme dedik, dinletemedik. 6 ay önce İstanbul'a gideceğim diye Adana'dan uçağa bindi. Bir daha da haber alamadık.
Sen aslında kuzenini arıyorsun öyle mi?
Furkan'a bir şey yaptıklarına eminim. Andy'ye ulaşamayınca ben de çetenin bilgisayar uzmanını gözüme kestirdim.
Doktor. Yani Doruk. Onu nasıl buldun? Biz bile zor tespit ettik yerini.
Sosyal medya sayesinde. Kızlardan ilgi görmeye pek alışık bir tip değil. Kandırmak kolay oldu. Biz arabadayken bir telefon geldi. Benim hakkımda bir şeyler söyledi karşıdaki ses. Doktor çok korktu. Sonra da beni arabadan attı.
Arayan muhtemelen Andy'ydi.
Dayımın silahı demiştin. Burhanettin Aydın senin dayın mıymış?
Tanır mıydınız?
Tanışmadık ama namını duymuştum. Sıkı polismiş. Allah rahmet eylesin. Bak, dayının hatırı için seni savcıya çıkarmadan salıyorum. Tabii silahına da el koyuyoruz.
Ama
Aması maması yok. İntikam fikirlerini de kafandan at. Tamam mı? O yüzden buradan çıkınca doğru evine, Adana'ya gideceksin. Mehmet, kız sana emanet, tamam mı?
Tamam baba.
Hadi bakalım.
kuzenim Furkan hayatta mı öldüm bilmek istiyorum.
Bak. Öğreneceksin, merak etme. Sana söz. Bulunca sana haber veririm.
Söz veriyor musun?
Söz. Sen gideceğine söz veriyor musun?
Sağ ol. Hem beni o yolda bulup kurtardığın için hem de o kötü adamların üstüne gittiğin için. Sen sahiden iyi adamlardansın.
Önemli değil.
Beyefendi, kusura bakmayın ama burası benim yerim.
Ha, tabii tabii.
Tamam inersin. Ne kadar meraklısın beni postalamaya.
Hadi görüşürüz.
Baksana sen Adanalı mısın?
Bravo. Nereden anladın?
Burayı devraldığım adam da Adanalıydı. O da gündüz vakti senin gibi sek rakı içerdi.
İçeride mi? Ne oldu adama?
Boş ver.
Ne kadar gizemlisin. Mekan güzelmiş. Görmediğim yerleri de var mı?
Üst kat var. Bakmak ister misin?
Olur.
Eski sahibine ne oldu?
Sana ne buranın eski sahibinden?
Eski sahibi benim kuzenim. Adı Furkan. Ne yaptınız ona? Ne yaptınız ona? Bilmek istiyorum.
Ne yapıyorsun manyak?
Ya bırak!
Bana bak lan şuursuz karı. Anlamadın mı sanıyorsun ha?
Bırak!
Kapat müziği. Herkes kimliği çıkarsın. GBT bakacağız hadi.
Ha?
İmdat! Yardım edin!
Anlamadın mı sanıyorsun ha?
Sen de çıkar bakayım.
Ha, sen beni ne zannettin?
Ver.
Ha?
Ah! Ah! İmdat! İmdat! Hı?
Hey hey hey! Ne yapıyorsun?
Ya bırak!
Kendine gel.
Bırak beni ya!
Seninle ne yapacağız biz? Ben seni otobüse bindirmedim mi?
Otobüs arıza yaptı da.
Sen daha arıza görmemişsin. Ben 10 saniye geç gelsem ne olacaktı düşündün mü? Bir de senin yüzünden şüpheliyi kaçırdık. Operasyonun canını okudun. Hem de ikinci defa.
Ben buraya keyfimden değil, kuzenimi aramak için geldim.
Ama belanı buldun. Aferin sana. Ver elini.
Ne yapıyorsun?
Bu akşam uçağa biniyor. Kendisini Adana'ya kadar eşlik edecekler. Sonra da oranın emniyetine teslim edecekler. Bu kez savcıdan kaçamayacak. Al.
Oh oh, çok güzel müdürüm. Hak ettiği de buydu zaten. Anlaşıldı müdürüm.
Tamam. Hadi.
Ne bakıyorsun?
Dönmek istemiyorum.
Senin ne istediğinle kimse ilgilenmiyor Feriha. Efendim Birce.
Feriha'nın yolculuğu iptal.
Ne? Neden?
Hava muhalefeti. Uçuş yarına alınmış.
Anladım. Sağ ol. Uçağın yarın ertelenmiş.
E bu akşam ne yapacağım? Bir otele falan bırak beni bari.
Yok, olmaz. Yine kaçarsın. Senin yarınki uçağa kadar bizim gözümüzün önünde olman lazım.
E ne olacak? Nezarethaneye mi atacaksın beni?
Bakacağız. Bakacağız.
Allah'ım ya Rabbim.
Bak istersen başka bir formülde bulabiliriz.
Gerek yok ya. İyi burası.
Ha, emin misin?
Evinde kalmayı ben teklif ettim zaten. Rahatsız olmana gerek yok. Nezarethaneden iyidir. Koltuk da rahat gözüküyor. Kaçmayayım diye kapıyı da kilitlersin.
Ha, aynen. Öyle yapacağım zaten. Sen geç rahatına bak. Otur otur.
Eline sağlık bu arada.
Afiyet olsun.
Makarnanın sosunu nasıl yaptın? Anlat da ben öyle yapmayayım.
O kadar kötüyse yemeseydin ya.
Ya sosu geçtim, makarna da sert. Haşlamayı becerseydin bari.
Bak kızım, burası lokanta otel falan değil. Sen de zoraki misafirden başkası değilsin.
Ne yapayım? Diğer seçenek nezarethaneydi.
O zaman yeme.
Kuzenimi aradım diye bana yapmadığınız kalmadı.
Bunların hepsi senin arsızlığın yüzünden başına geldi. Kendini polis sandığın için. Sırf bu yüzden senin cezalandırılman lazımdı.
Yok ya, ben mi?
Evet sen.
Hadi cezalandır o zaman. Cezalandırsana. Madem ben laftan anlamıyorum, at beni hapse. Cezalandır. Bir otobüs bileti iki öğüt vererek mi beni kandıracaksınız? Dikkat edin, ben size ceza kesmeyeyim.
Yok ya.
Evet.
Nasıl olacak o? Ne çeşit bir cezadan bahsediyoruz?
Aklımda bir şeyler var.
Ne gibi?
Böyle.
Eh be Mehmet. Üf, bir de seninle uğraşalım, çok güzel.
Ne oluyor ya? Kim bu?
Ha? Ha. Dur, dur sen. Ben bilmiyorum yani, dur bakayım. Ay. Dur dur geldim. Ha? Seval?
Telefonun niye açılmıyor ya?
Ya telefon... Evet, duymamışım. Ne oldu?
Kaburga Fikret'in mekanına araba getirecek.
Ha.
Hani bir operasyon yürütüyoruz ya. Hatırladın mı?
Tabii tabii hatırladım ben ya.
O zaman bir zahmet bize katılırsan iyi olur komiserim. Ben dışarıda bekliyorum, acele et.
Tabii tabii geleceğim.
Sami'nin eski karısı adına kiralanmış bir iş yeri var. İstanbul'da bir bilişim şirketi. Residence'ın 7. katındalar.
Bahis merkezi muhtemelen burası.
Patronlarınız buradaydı, bunu biliyoruz. Nereye kaçtılar hemen konuşun. Yoksa fena olur ha.
Lan oğlum konuşsana. Sizi mi bekleyeceğiz lan sabaha kadar?
Bakın herkes çok sinirli, sabrımı zorlama. Konuş hadi konuş.
Demin çıktılar. Yangın merdivenlerinden aşağı kaçtılar.
Hadi çocuklar, hadi bakın oraya.
Hadi lan hadi binin arabaya.
Allah kahretsin.
Ne oldu?
Bir şey unuttum.
Neyi lan neyi?
Soğuk cüzdan. Hard diskteydi.
Bütün kripto hesaplarımızın olduğu soğuk cüzdanı polisin eline mi bıraktın?
Andaç gerçekten çok
Lan senin geçmişini. Geç lan arabaya. Seninle sonra hesaplaşacağız.
Müdürüm, galiba önemli bir şey buldum.
Nedir bu?
Üzerinde Cold Wallet yazan bir hard disk. Yani sanırım çetenin soğuk cüzdanı.
Cold Wallet.
Yani kripto paraları saklayan sistem.
Yani çetenin bütün parası bunun içinde olabilir.
Anlat. Nedir bu?
Engin Balkan müdürle mi görüşüyorum?
Evet. Ben kimle görüşüyorum?
Andaç ben. Bende size ait bir şey var.
Andaç. Var evet. Ne yapmak istersin?
Aslında değiş tokuş yapmak isterim. Bende sizin aradığınız ama bulamadığınız biri var. Furkan.
Furkan mı?
Evet. Ne diyorsun Engin Balkan müdürüm? Anlaşır mıyız sence?
Hard diski getirin. Yoksa gebertirim.
Hadi lan Sami. Elinize yüzünüze bulaştırmadan halledin şu işi.
Furkan'ı istiyoruz.
Önce disk.
Götür Mehmet.
Hadi bitsin artık şu iş.
Sahte bu. Tuzağa düştük. Alçak herifler.
Götür onu. Şişpirle oğlum. O tarafa gittiler. Çabuk.
Koş koş.
Koş.
Aylardır ellerinde esirdim. Kendimi öldürmeyi düşünüyordum. İyi ki yetiştiniz.
Kuzenine dua et. Senin için yapmadığı kalmadı. Neredeyse hapse girecekti.
Sağ olsun, ne diyeyim.
Gerçekten çok sağ olun. Size çektirdiklerim için de özür dilerim. Özellikle de senden Mehmet komiserim.
Aa, önemli değil.
Özüre gerek yok. İkiniz de bir daha buralarda görünmeyin yeter.
Umarım bundan sonra daha akıllı olursun. Bu kafayla gidersen işin zor.
Bu uyarıyı hak ettim sanırım.
Sen de hoşça kal Mehmet. Sağ ol her şey için.
Güle güle.